Hangi radyo bu? Attan inip eşeğe mi bineceksin?
Ya sen ne bileceksin radyoyla ne alakan var ki senin zaten. Ben gideceğim o görüşmeye.
Tanımadığın etmediğin insanlar ne gerek var? Yani sıfırdan başlayacaksın.
Ne alakası var? Aynı programı tekrar başka bir yere yapacağız Esra'yla işte. Zaten tanıdık müdürü. Okuldan arkadaşım.
Kimmiş adı ne?
Barış. Bizim Barış işte. Ya sen ne olsun istiyorsun? Ben boş boş öyle evde oturayım mı?
Onu mu diyorum ben? Dön eski radyona. Bildiğin güvendiğin insanlar.
Bırak da ona ben karar vereyim.
Efendim Gülben. Ne? Ne piyanosu ya? Of tamam geliyorum hemen tamam.
Ne oldu ya?
Çıldıracağım ya çıldıracağım.
Dur tamam sakin ol, ne oldu ya?
Eve dönmemiz lazım.
Ne oldu, acil bir şey mi?
Yok öyle bir şey değil de birazdan kriz çıkacak. Babam eve piyano getirmiş.
<laughs> Aa, piyano. Geçen böyle bir şeyler söylüyorsun lan. De benim gerçekten bu görüşmeye gitmem lazım.
Arayıp erteleyemez misin?
Benim gelmem şart. Zaten yani en fazla yarım saat falan sürer.
Yok yok İnci tamam. Gelme sen. Sen bak keyfine. Ben hallederim.
Ay.
Hayırlı olsun diyelim mi o zaman?
Ya ben hiç bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum. Gerçekten sayende teşekkürler.
Yapma İnci, senin kadar iyisini bulmuşum. Kaptırır mıyım başkasına?
Esra'ya haber veriyorum o zaman.
Aa, ver, ver tabii. Hatta istiyorsan akşam buluşup kutlayalım.
Bu akşam olmaz ama bir ara yaparız.
Çok eğleneceğiz biliyorsun değil mi?
Ya bilmez miyim ya? Senden iyi geyik arkadaşım hiç olmadı.
Niye koptuk biz? Ha? Sen gittin tabii, uzaklaştın bizden. Vallahi çok özledik seni. Hatta geçen kızlarla konuştum, evlenmişsin dediler. İnanmadım tabii ki. Aa, <laughs> görmedim.
Gerçekten. <laughs>
Sen. Uygar deme.
Yok. Hayır hayır yok değil.
Aa.
Tamam. Ay, tanıştırırım zaten yakında.
Vallahi merak ettim şimdi. Nasıl ikna etti seni?
Görünce anlarsın.
Ha, o kadar diyorsun.
<laughs> Yani. <laughs> O zaman tamam. Zaten buradayım artık. Görüşürüz, haberleşiriz.
Tamam, tamam.
Tamam. Hadi o zaman. Ya çok teşekkür ederim. Hadi. Bay bay. Gittim ben.